Kul siru fil ard. Yeryüzünde dolaşın. Kur'an-ı Kerim'in bir özelliği, yani insan zannediyor konular böyle sırayla gidecek. Öyle değil. Bir konu bir burada anlatılıyor. Mesela namazla ilgili ayetler böyle alt alta değildir. Kur'an-ı Kerim'in her tarafına serpiştirilmiştir. Şimdi burada konuyu bir anda değiştiriyor. Kul siru fil ard. Yeryüzünde dolaşın. Sümmenzuru, bakın. Keyfe kâne âkibetül mükezzibîn. Yani yalanlayıcıların sonu. Mükezzibin kelimesi yalanlayıcılar, yalanlayanlar. O yalanlayıcıların sonu ne oldu bir bak. Şimdi burada önemli bir şey söyleyeceğim. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Kıymetli hazirun. Kur'an-ı Kerim ne diyor? Yeryüzünde dolaşın. Siru kelimesi yürüyün demektir. Peki ne buyuruyor? Sümmenzuru, bakın. Nereye bakın? Peygamberleri yalanlayan, peygamberleri efendim itiraz edip peygamberlerin yolunda gitmeyen, Allah'ın emrine tabi olmayan insanların akıbeti ne oldu bir bakın. Bakmak için bir alamet olması lazım. Yani günümüzün orijinal ifadesini kullanacağım. Arkeolojik bir kalıntı gerekiyor. Şimdi bakıyorsunuz mesela Kur'an-ı Kerim'de fihi ayatun beyinatun makamı İbrahim, Kabe-i Muazzama'da orada büyük bir alamet makamı İbrahim var diyor. İbrahim Aleyhisselam ayağını basmış, taşın üzerinde ayak izi çıkmış. Bu nedir? Bir kalıntı. Mevla Teala bunu saklayın diyor. Ama bir bakıyorsunuz, yani ben açık konuşuyorum. Mantık, yani Selefi Vahabi mantığı, bir bakıyorsunuz bütün kalıntıları ortadan kaldırıyor. Niye kaldırıyorsun? Kaldırıyor adam. Kur'an-ı Kerim diyor ki yeryüzünde dolaşın, yalanlayanların akıbetini görün. Sen şimdi hepsini yok ettikten sonra ben nereye bakacağım? Bomboş bir arazi. Ne göreceğim ben burada? Yani göreceğim bir şey yok. Onun için bu tür şeylerin yok edilmesi efendim bir defa dinin yapısına aykırı bir şeydir. Böyle bir mantık yok. İşte zaten bunların yani 1800 yılında İngilizler tarafından kurulduğu ortadadır. Ondan sonra DAEŞ diye bir şey türetildi. Efendim bir vahşinin yapmayacağı işleri yapıyorlar. Çok net olmak lazım. Kur'an-ı Kerim "Kul siru fil ard", yeryüzünde dolaşın. Yürüyün. Sümmenzuru, bakın keyfe kâne akıbetül mükezzibin. Yani Mevla Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde ne yapmış? Orada bir Musa Aleyhisselam'ın döneminden sonra İşmevil Aleyhisselam ondan bir komutan istiyorlar. O komutan Talut. O Talut'a da bir sanduka geliyor. Sandukanın içerisinde Musa Aleyhisselam'ın efendim asası, o Tur-i Sina'daki fahla'na aleyk, ayağındaki terlikleri ve Yine Harun Aleyhisselam'ın sarığı vesaire onun içerisinde olduğundan fi sekinetün min rabbiküm ayette sabit. Bu nedir? Bir kalıntı, bir efendim hatıra. Bunda büyük bereketler oluşuyor. Adam şimdi bunları ne yapıyor? Bu tür şeyleri kaldırıyor. Şirk diyor vesaire. Ya arkadaşlar bu tür şeylere mehal bırakmayalım. Yani konu geldi. Çok özet olarak arz etmeye çalışıyorum. Kul siru fil ard thummenzuru keyfe kana akibetul mükezzibün. Kad halet min kablikum. Bir başka ayet-i kerimede sizden evvelki kavimler geçti. Fesiru fil ard. Yeryüzünde dolaşın. Fenzuru keyfe kana akibetul mükezzibin. O yalanlayanların akıbeti, kötü sonlarını bir görün. Ne oldu? Şimdi görmek için tekrar ediyorum, bir alamet, bir kalıntı olması lazım. Ha, demek ki burada bunlar olmuş. Mesela işte Mısır'daki erhamlar, piramitler vesaire. Ne olmuş, neler yapılmış, bakıyorsun, görüyorsun, ne zulmedilmiş, o piramitlerin dibinde 30 binden fazla insanlar suçsuz yere öldürülmüş, katledilmiş. Bakıyorsun aman Allah'ım. Yani bir mantık uğruna böyle hezeyanlar olmuş vesaire. Biz bu hatalara düşmeyelim. Böyle efendim ömrümüzü boşa tüketecek işler yapmayalım diye kendine göre ibretler alırsın.